Herkese merhaba. Bugün sizlere harika bir yaz sebzesi olan zeytinyağlı taze fasulye tarifi vereceğim. Ocağımızın altını açıyoruz. 4-5 yemek kaşığı zeytinyağımı ve bir adet doğradığım soğanlarımı ilave ediyorum ve iyice kavuruyorum. Soğanlar yeterince kavruldu. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı domates salçasını ilave ediyorum ve biraz kavuruyorum. Üzerine bir bardak kendi yaptığım domates konservesinden ilave ediyorum. Siz isterseniz 2-3 adet domates rendesi de kullanabilirsiniz. Üzerine yıkayıp ayıkladığım ve doğradığım yaklaşık yarım kilo taze fasulyemi ilave ediyorum. Ve biraz kavuruyorum. Şimdi altını kısıyorum. Kapağını kapatıyorum ve yaklaşık bir 10 dakika fasulyelerimi pişiriyorum. Fasulyemiz biraz kavruldu. Şimdi üzerine bir su bardağı kaynar su ilave ediyoruz. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı toz şeker, 1-2 diş doğradığım sarımsakları ilave ediyorum.
Siz isterseniz ağız tadınıza uygun baharatlardan kırmızı toz biber, karabiber veya başka baharatlar katabilirsiniz. Yemeğimiz kaynamaya başladı. Şimdi altını kısıyoruz. Kapağını kapatıyoruz ve yaklaşık bir 35-40 dakika kısık ateşte pişiriyoruz. Yemeğimiz pişti. Artık altını kapatabiliriz. Harika bir zeytinyağlı, bol domatesli yeşil fasulye yemeği oldu. Servis edilmeye hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıkla ve sevgiyle kalın.